Kuranı Kerim'i elimizden düşürmeyeceğiz. Bakın bu işi Araplar çok iyi beceriyor ha, söyleyeyim size. Umre'ye gidenler görmüştür. Adamların elinden Kuranı Kerim düşmüyor. Ha, yere düşürüyorlar, o ayrı bir şey. Adam koyuyor, kapatıp kitabı kapatıyor, üzerine yatıyor, yastık olarak kullanıyor. O saygısızlıkları var. Ama ellerinden şu Kuranı Kerim düşmüyor. Bu devamlı okuyorlar bunu. Biz de o kadar aşırı saygı gösteriyoruz ki aman yukarıdan aşağı inmesin, raflarda dursun. Yani biz biraz ifrat yapıyoruz, onlar da tefrit yapıyor. Onu ne rafta bırakacağız, tozlandıracağız, ne de aşağı indireceğiz. Orta yoldu rahlenin üzerinde o tedrisatı mutlaka göreceğiz muhteremler. Bunun başka çıkar yolu yok. Yahudi'yi anlamak için Kuranı Kerim'in ilk suresini aç. Bakara suresi üçte ikisi Yahudilerden bahsediyor. Bunların ne kadar mel'un bir insan olduklarını, insan öldürmenin öldürme ibadet olarak gördüklerini, peygamber öldürmeyi ibadet olarak gördüklerini zaten Kuranı Kerim söylüyor. Ha, bugün görüyoruz ki bakıyoruz bebek katlediyor, şu yapıyor, bu yapıyor. Bunu Kuranı Kerim haber veriyor zaten. Yahudi'yi anlamak için Kuranı Kerim aç bak, orada göreceksin.